Evet, benim ismim Barbaros Akyelken. Firmamız TUR MARİN firması. Çok uzun zamanlardan beri bu piyasanın içindeyiz. Yeni bir fuarda, Bosphorus Fuarı'nda geldik. Ürünlerimizi tanıtıyoruz.
Tanıtıyoruz. Hangi ilde üretim yapıyoruz?
Biz ithalatçıyız, distribütörüz. Fransız ve İtalyan markaları var bizde. İstanbul'da şirketimizin merkezi.
Evet, ürün gamında hangi ürünler var? Yani neler sergiliyoruz şu anda?
Biz burada yelkenli monohull tipi tekneler, Dufour markalarını sergiliyoruz. Onun yanında hem motor yat hem de yelkenli katamaranlarımız var. Elektrikli, %100 elektrikli teknelerimiz var. Bir de İtalyan Solaris markası var. Onlar da motor yat olarak şu anda üstünde bulunduğumuz tekneyi sergiliyoruz.
Evet, bu oldukça değişik bir tarz, böyle kademeli sanki.
Evet, güzel bir teknedir.
Değişik.
Bu Solaris'in en ufak modeli. Solaris 40 dediğimiz, Solaris Power 40 diye geçiyor. Daha çok hafta sonu teknesi veya günlük tekne olarak kullanıma uygun bir teknemiz ama içinde her şeyimiz, jeneratörümüz, klimamız, su yapıcımız, her şeyimiz mevcuttur.
Evet, şu an Türk denizleri üzerinde kaç adet yatımız
Aa, çok zor soru ya. Yani <laughs> toplamda herhalde 2000'e yakın teknemiz vardır yani. Bazıları yurt dışına gidiyor, bazıları burada kalıyor. O yüzden tam rakamı vermek çok çok zor yani. Arşivlere bakmak lazım.
var? İlgi alaka güzel, güzel geçiyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, bugün 29 Ekim Cumhuriyetimizin 101. yılını da kutluyoruz. Öyle bir şenlik havasında da geçiyor. Hele havamız da güzel. İnşallah işlerimiz de iyi olur.